Kurban Bayramı tatili dolayısıyla şehir dışına çıkacaklar, yola çıkmaya başladılar. İstanbul Emniyet Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlüğü de hemen harekete geçti. Havacılık şube ekipleri denetimlerini arttırmış durumda. Helikopterli trafik denetimleri yapılıyor. Karayolunda hata yapanlara havadan ceza yağdı. TV100 ekibi o anları takip etti. Helikopterdeki denetimlere tanıklık etti.
Kurban Bayramı öncesi denetimler başladı. Hatalı sürücüler metrelerce yüksekten tespit edildi.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Havacılık Şube ekipleri Kurban Bayramı boyunca havadan trafik denetimleri gerçekleştirecek. Şimdi biz de o denetimlerden birine katılıyoruz.
Bayram tatilinde milyonlarca kişi yollarda olacak. Bayram mateme dönmesin, yollar kan olmasın diye herkesin trafik kurallarına uyması şart. Uymayanın da kaçışı yok.
Ekipler havadan bütün araçları tek tek inceliyor. Her türlü kural ihlali işte bu kameralardan net bir şekilde gözüküyor. Kural ihlali yapan sürücülerse karadaki ekiplere bildiriliyor ve karadaki ekipler o sürücülere cezai işlem uyguluyor.
İstanbul'daki tüm yollar mercek altında.
Mahmut Bey gişeleri, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ve şimdi de Çamlıca gişeleri. İstanbul'a Anadolu yakası ve Avrupa yakasından tüm giriş çıkışlar hem havadan hem de karadan denetleniyor.
Hız ihlali yapanlar, emniyet kemeri takmayanlar ya da sürüş esnasında cep telefonuyla konuşanlar dikkat. Polisin gözü yollarda.
Havadaki ekipler bir sürücünün emniyet şeridi ihlali yaptığını gördü. O sürücü belirlendi ve karadaki ekiplere bildirildi. Birazdan karadaki ekipler o sürücüyü durduracak ve emniyet şeridi ihlali yapan sürücüye gerekli cezai işlemler uygulanacak. Ekipler trafik denetimlerini tamamladı. Denetimler boyunca kural ihlali yapan sürücülere ise göz açtırılmadı. Bu denetimler bayram süresince devam edecek.